Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben M K D hocanız. Bugün OBEB OKEK soru çözümü yapacağız. Daha önce OBEB OKEK konu anlatımı yaptık. OBEB OKEK problemleri çözdük. Bugün de soru çözümü yapacağız. P D F'ler aşağıda, çaylar hazır. O zaman hadi gelin hep birlikte şöyle güzel bir ders yapalım. İlk sorumuzda böyle dönme dolaplar görüyoruz. Bakın şöyle. Ne diyormuş bakalım şimdi. Yukarıdaki, yukarıda bir oyuncak firmasının test amaçlı olarak yan yana çalıştırdığı iki dönme dolap varmış. Bunlar iki dönme dolap ve dolapların dönüş yönleri. Bakalım şimdi bu sola doğru dönüyormuş. Bu da sağa doğru dönüyormuş. Tamam. A dönme dolabı bir turu on iki dakikada. Şimdi bunu yazalım. Bu on iki dakikada bir tur yapıyormuş. Peki sonra B dönme dolabı yirmi dakikada bir turu tamamlıyormuş. Bunu da yazalım. Bir on iki dakika, bir yirmi dakika. Soruyu anlamak çok önemli. Peki devam ediyoruz. Test için B dönme dolabı çalıştırıldıktan, bu çalıştırılmış, iki dakika sonra A dönme dolabı çalıştırılıyor. iki dakika sonra başlatılıyor yani bu. Peki buna göre iki dönme dolap, dolaptaki turuncu kabinler şunlar. Beşinci kez yan yana ve aynı hizaya gelmeleri için B dönme dolabının çalıştırılmasına itibaren kaç dakika geçer diyor. Evet, soruyu anladık mı? Anlamadıysanız burayı durdurup bir okusanız olur. Şimdi kısaca şunu anladık. Bu dönme dolaplar on iki dakika, bu yirmi dakikada bir çalışıyormuş. Ondan sonra bunlar çalıştırıldıktan, bu çalıştırıldıktan iki dakika sonra bu çalıştırılmış. Sonra diyor ki bunlar şu turuncular beşinci kez yan yana geldiklerinde kaç dakika geçmiş olur diyor. Evet, bakalım şimdi. Şimdi bu turuncular bak, bu böyle dönüyor ya. Şimdi bu buraya gelecek, bu da buraya gelecek. Normalde bunların yan yana gelme ihtimali var mı? Yok. Biri on iki dakikada dönüyor, biri yirmi dakika. Ama bak bunlar şimdi burada yan yana gelsinler diye ne yapmış? Şimdi bu çalıştırılmış, tamam mı? Bu çalıştırıldıktan iki dakika sonra bu gelmiş. Mesela ikisi şuraya kaç dakikada gelirler? Onu bir hesaplayalım. Şimdi bu on iki dakikada dönüyor birincisi. Bakalım burada kaç aralık var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz aralık var. Yani bu kaç aralık gitmiş? iki aralık gitmiş. Yani dörtte bir. on ikinin dörtte biri üç dakika. Buraya bu üç dakikada varacak demek ki. Birincisi üç dakikada varıyor. Peki öbürü burada da gene aynı şekilde sekiz bölüm var. Biz iki bölüm gideceğiz. Yani dörtte biri bu beş dakikada buraya varacakmış. İşte bak normalde aynı anda gelemeyecekler ama ne olmuş? Birisi iki dakika sonra başlamış ve bunlar aynı hizaya gelmişler. Kaç dakikada gelmişler? beş dakikada buraya gelmişler o zaman. Bu tamam. Şimdi bunlar Ne kadar zamanda acaba, hani bunların okeklerini bulmamız lazım ya, şöyle söylemiştik. Belirli zaman aralıklarında süre gelen durumlarda OKEK kullanırlar demiştik. on iki ile yirmi dakikanın bir okekini bulalım. Bunlar kaç dakika sonra bir daha karşılaşacaklar? Onu bir bulalım o zaman. Şöyle on iki diyelim, yirmi diyelim. ikiye böldük altı, on, iki, beş, üç. üçe böldük bir, beşe böldük bir. Evet, dört, on iki, altmış. Yani bu altmış dakika sonra bunlar tekrar aynı yere gelecekmiş. altmış dakika. Şimdi birinci karşılaşmayı yaptılar bunlar. Birinci karşılaşmayı beş dakikada yaptılar. E altmış dakika sonra ikinci dakika. Peki şimdi beşinci kez diyor ya, beşinci kez yan yana. O zaman bu altmışı dört ile çarpmamız lazım. Çünkü birinci karşılaşmayı bak burada yaptılar. Sonra dört karşılaşma daha yapacaklar. Ne kadar zamanda? iki yüz kırk dakikada. E sonra o zaman biz şimdi buna bu beş dakikayı da ilave edelim. Ne olacak? iki yüz kırk beş dakikada bunlar beşinci kez yan yana gelecekler. iki yüz kırk beş dakika geçmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Bu sorumuz böyleydi. Hadi geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda da bidonlar görüyoruz. Evet, bu altmış litre, bu kırk sekiz litre, bu da yüz yirmi litre bidonlarımız var. Şekildeki üç varil boya eşit hacimli, hiç artmayacak şekilde boya şişelerine konacaktır. Hemen bakın şimdi OBEB miydi, OKEK miydi düşünmeye başladık. Bakın geçen dersimizde ne demiştik? Büyük parçalardan küçük parçalara geçiyorsak OBEB kullanırız demiştik. Yani biz bunları şimdi boya şişelerine dolduracağız ya burada. O zaman bu boya şişelerinin hacmi bizim OBEB'imiz olacak. Yani biz şimdi burada altmış, kırk sekiz sonra yüzün OBEB'ini bulmamız lazım. Şimdi bunu böyle çizip yapabiliriz ama bu sefer de çarpanlarına ayırıp yapmak istiyorum ben. altmış nedir? altı çarpı ondur. Bu da iki çarpı üç, iki çarpı beştir. Bunun bir tanesini şuraya yazalım. Evet, altmışı ayırmış olduk. kırk sekiz nedir? altı çarpı sekizdir. Bu altı iki çarpı üçtür. sekiz de iki üzeri üç. O zaman bunun üstüne yazarız bu iki üzeri üçü. iki üzeri dört gelmiş olur. yüz nedir? iki çarpı ellidir desek. Hatta dört çarpı yirmi beştir. Buradan iki üzeri iki, beş üzeri iki gelir. EBOB demiştik ki ne demiştik? Ortak olanların en küçük kuvvetlerini alırız demiştik hatırlarsanız. Şimdi ikilere baksak. iki üzeri iki, iki üzeri dört, iki üzeri iki. En küçüğü ne var? iki üzeri ikiyi alacağız. Başka üç, üç hepsinde ortak değil. Peki beş? beş de hepsinde ortak değil. O zaman demek ki bizim burada OBEB'imiz arkadaşlar dörtmüş. Yani bu e, dört litrelik şişelere koyacakmışız. dört litrelik şişelere koyacağız bu boyalarımızı. Bunu bulduk. Peki soruda devam edelim. Ne diyormuş bakın. Buna göre yeşil boyaların şu Şişelenmesinde kullanılan boya koruyucu. Bir dakika, üst tarafta bir eksik kısım varmış. Her boya şişesine de sıfır virgül üç mililitre boya koruyucu eklenecekmiş bak. Her boya şişesine, yani şu şişelerin her birine sıfır virgül üç mililitre koyu, koruyucu ekleyeceğiz. Peki şimdi bu kırk sekiz litre yeşili acaba biz kaç şişeye boşaltacağız? Bir de onu bulalım bakalım. Şöyle bulacağız onu. kırk sekizi dörde böleceğiz. Neden? Çünkü dört litrelik şişelere boşaltıyoruz bunu. kırk sekizi dörde bölersek o zaman on iki şişeye bu yeşilleri koyacağız demektir. E peki biz şimdi bu her şişeye sıfır virgül üç mililitre de koruyucu koyacağız. Demek ki bizim burada ne yapmamız lazım? on iki ile sıfır virgül üçü çarpmamız lazım. Çünkü on iki şişemiz var. Her birine sıfır virgül üç mililitre koruyucu ekliyoruz. Bunu da çarparsak on iki ile üç otuz altı olur. Bir virgül getirirsek o zaman üç virgül altı mililitre en az bizim, e, boya koruyucu madde kullanmamız gerekir. Evet, geldik diğer sorumuza. Bu arada çayımızdan da bir yudum alalım. Çay candır yani. Siz, ben çok severim yani, siz bilmiyorum ama çay, kahve ders anlatırken, ders dinlerken çok iyi gider. Peki yani zevk meselesi bu arada. Evet, X ve Y birer pozitif tam sayıdır. EBOB X Y beş. Hemen şunu yazalım bak. X ile Y'nin E B O B'u beş ise bunlar demek ki beşin katı olacak arkadaşlar. Hemen yazdım. Demek ki X burada beş K'dır. Y de beş M'dir. Hemen yapıştırdım bunu bak. Buradan bunu anladım ben. Şimdi geçtik diğer tarafa. X kare eşittir Y kare artı üç yüz yirmi beş diyor. Bu şekilde bir şey yapamayız buna. Ama Y kareyi bu tarafa alabiliriz değil mi? Şöyle olur. X kare eksi Y kare eşittir üç yüz yirmi beş. E şimdi x kare eksi y kareyi gördük. Hemen aklımıza ne geldi? Derinlerden çıkıyor bak. Çarpanları ayırma, iki kare farkı, iki kare farkı. Evet, yani x eksi y, x artı y şeklinde ayırdım ben bunu. E, x yerine y yerine beş K beş M bir yazayım bakalım. X yerine beş K yazdım. Y yerine beş M yazdım. Şimdi burada da toplayacağız bunları. Bunlar da üç yüz yirmi beşe eşit olacakmış. E burada bir baktık. beşler ortak. O zaman buraya beş parantezini alayım dedim. beş parantezinde K eksi M. E burada da beşler ortak. Bir beş parantezine daha alayım. O zaman ben bunun başına bir beşi de yazayım. Bu da K artı M olur. Eşittir üç yüz yirmi beş. E şimdi şu beşlerden kurtulalım. Her iki tarafı yirmi beşe bölelim. Şöyle böldük. Bunlar gitti. İşte şimdi elimizde ne kaldı? K eksi M çarpı K artı M. üç yüz yirmi beşi de yirmi beşe bölersek on üç yapar.
Şimdi bakın burada bir çarpma var ve sonucu on üç. Bir diyor ki bak x, y birer pozitif tam sayı. Tam sayı olacağına göre o zaman hangi iki sayının çarpımı on üç yapar? Tabii ki bire on üç. E bu küçük olandır. Buna bir, buna on üç diyelim. Sonra bakın buradan artık K'yı M'yi bulabiliriz. Buna on üç dedik. Sonra buna bir dedik. Taraf tarafa topladık. iki K on dört, K eşittir yedi. K'mızı bulduk. E, K yedi ise şuraya yedi yazsak o zaman M'yi de altı buluruz. Peki K'yı M'yi bulduk. Bize ne soruyordu? X kaçtır? Peki bizim X'imiz neydi? X beş K'ydı. O zaman şimdi K'mız yedi olduğuna göre yedi kere beş otuz beşi bulacağız ve cevabımızı şak diye işaretleyeceğiz. Evet, tüm hızımızla sorularımıza devam ediyoruz. Nasıl? Enerjimiz yerinde mi? Anlayabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Devam edelim bakalım sorumuza. A ve B pozitif tam sayılardır. A ile B'nin E B O B'u B bölü üçtür. Ekoku A çarpı B bölü on ikidir. Yani aynı iki sayının E B O B'unu vermiş, ekokunu vermiş. Ben burada şimdi bir kural hatırlıyorum. Geçen dersimizde de bahsetmiştik. Kural şöyleydi. İki sayının çarpımı, şöyle yani. İki sayının çarpımı bu iki sayının E B O B'larıyla ekoklarının çarpımına eşittir demiştik. O zaman biz şöyle yapabiliriz bakın. İki sayımıza A ile B dersek orada çarpımları bunların E B O B'larıyla ekoklarının çarpımına eşittir arkadaşım. Tamam. E A çarpı B eşittir diyelim. Şimdi E B O B'umuz ne verilmiş bizim? Bakalım B bölü üç verilmiş. Tamam. Ekok ne verilmiş? A çarpı B bölü on iki verilmiş bu da. Peki buradan bakalım neler olacak şimdi. Şu karşılıklı A'lar gider. B'ler de gider. E sonra ne kaldı elimizde? bir eşittir B bölü üç çarpı on ikiden otuz altı. İçler dışlar B eşittir otuz altı buluruz. E'yi de işaretleriz arkadaşlar. Evet. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere farklı pozitif tam sayılar. Evet. Ekok A B bir asal sayıya eşittir. Bak şimdi ekok nasıl bir asal sayıya eşit olur? Ne zaman asal sayıya eşit olur? Şimdi düşünün, iki sayı düşünün. Mesela üç, dört. E bunların biz ekokunu alsak ne olur? on iki olur. Bakın hiçbir zaman bir asal sayıya eşit olmaz. Çünkü ikisinin çarpımıdır en basit anlamıyla. İkisinin çarpımı yani ekokunun asal olması için birisinin bir, diğerinin de asal sayı olması gerekir. Yani şimdi bu A ve B'den A ve B'den bunun birisi birdir. Tamam mı? Diğeri asal olmak zorundadır.
Asal olmalı. Buradan bunu aldık. Bak hiç ezberlemeye falan gerek yok. Mantıken düşünüyoruz. Peki buna göre diyor. Bakalım şimdi. Buna göre A ve B aralarında asaldır. Şimdi dedik ki birisi birdir, birisi asal sayıdır. E bir kural vardı asal sayılarda. bir ile her sayı aralarında asal olur arkadaşlar. O zaman otomatikman bizim bu birinci verilenimiz doğruymuş yani. bir ile her sayı aralarında asaldır. Peki ikinciye bakalım şimdi. Ne diyor? A artı B toplamı bir tek sayıdır. Şimdi acaba her zaman topladığımızda tek sayı olacak mı? Şimdi biri bir, biri asaldı ya. Mesela birisini bir alsak, bir diğerini üç alsak mesela. üç asal değil mi? E tamam. E biz bunu topladığımızda dört olur. Bakın tek sayı olmadı her zaman. Hadi sana güle güle dedik. Gitti bu. Peki üçüncüde ne diyor? A çarpı B çarpımı bir tek sayıdır diyor. Acaba bunu çürütebilir miyiz? Eleyebilir miyiz? Düşünelim şimdi. E birisini bir alsam, diğerini iki alsam. iki asal değil mi? E bir çarpı iki, iki. E bu çift. O zaman bir tek sayıdır dediği yanlış olmuş oluyor. Demek ki cevabımız yalnız bir olmuş oluyor. Şimdi bu sorumuzda da ne görüyoruz? Tomruklar görüyoruz. Boyları üç yüz otuz ve iki yüz on santimetre olan iki tomruk verilmiştir diyor. Tomruklarımız şekildeki gibi. Bu iki tomruk eşit uzunlukta eş tomruk parçalarına ayrılıyor. Bak, büyük parçalarımız var. Küçüklere ulaşacağız. Büyükten küçüğe. EBOB mu EKOK mu? Artık bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. EBOB, evet. Yazalım burada. EBOB kullanacağız. Yani biz şimdi üç yüz otuz ile iki yüz onun EBOB'unu bulmamız gerekiyor. Peki EBOB'larını bulalım ama uzun yoldan bulmayalım. Şöyle çizip bulmayalım. üç yüz otuzumuz var elimizde. Bir de iki yüz onumuz var. Bunları böyle asal çarpanları cinsinden yazmaya çalışalım. Şimdi otuz üç çarpı on desek, otuz üçü üç çarpı on bir desek, on da on olarak dursun bakalım. yirmi, iki yüz on da yirmi bir çarpı on. yirmi bir nedir? üç çarpı yedi çarpı on. E şimdi bakın, EBOB'da ortakları alacağız demiştik. Mesela şurada on ortak. Başka ne ortak? üç ortak. O zaman burada EBOB üç çarpı ondan otuzdur. Bak hiç uzatmaya gerek yok. Peki EBOB otuz demek ne demek? Bizim ayıracağımız küçük parçalar otuz santim. Santim miydi? Evet. otuz santimetreymiş. Yani bunların uzunlukları otuz santimetre olacakmış. Tamam. Şimdi soruya devam edelim. Bu iki tomruk eşit uzunlukta eş tomruk parçalarına ayrılıyor. Ve bu tomruk parçalarının üç tanesi aşağıdaki gibi aralarındaki mesafe onar santimetre olacak şekilde yan yana sıralanıyor. Yani burası x oluyormuş. Buna göre x en fazla kaçtır diye soruyor bize. Şimdi o zaman burada biz buralar otuz olacağına göre e, toplayalım. Soru bitmiş zaten. otuz, altmış, doksan, yüz, yüz on diyeceğiz. Şöyle cevabımızı da yüz on yapacağız.
Evet, sırada güzel bir soru var. A ve B sayma sayılarının en büyük ortak böleni dörttür. Yani A ile B'nin E B O B'u dörttür. Hemen hemen yapıştırıyorum bak. A o zaman dört K'dır. B o zaman dört M'dir. Tamam. Sonra bu A ile B'nin çarpımı yüz doksan ikiymiş. E tamam. Ben o zaman çarpayım bunları. A yerine dört K, B yerine dört M diyelim. Bunlar yüz doksan iki olacakmış. Ve şimdi dört çarpı dört on altı K M eşittir yüz doksan iki. Her iki tarafı on altıya bölelim. Bunları sadeleştirelim. K M de on iki olur. K çarpı M on ikiymiş. Şimdi diyor ki bize A artı B toplamı en az kaç olmalı diyor bak. A, B, A artı B diyelim. Şimdi çarpımları on iki olan sayma sayılarını düşünüyoruz. Mesela bire on iki olabilir mi? Olabilir. bire on iki. Şimdi K bir ise, K bir ise dört çarpı birden A dört çıkacak. M on iki ise kırk sekiz olacak. Peki toplam ne oldu? elli iki oldu. Peki acaba en az oldu mu? Peki çarpımları on iki olan başka sayılar düşünelim. ikiye altı diyelim mesela. K yerine iki koysak iki kere dört sekiz. M yerine altı koysak yirmi dört. Bunları topladığımız zaman da otuz iki oldu. Bakalım en aza doğru ilerliyoruz. Şimdi ne yapsak? Şimdi üçe dört yapsak çarpınca on iki. E şimdi K yerine üç yapsak üç kere dört on iki. M yerine dört yapsak dört kere dört on altı topladık. yirmi sekiz oldu. Bakın daha aza ulaştık. E şimdi dörde üç desek bakın bunun aynısını elde edeceğiz. O zaman şimdi A artı B'nin en küçük değeri burada yirmi sekiz olmuş oldu arkadaşlar. Umarım anlıyoruzdur. Peki bu sorumuza geçtik. Asya ve Eylül arasında bir sayı oyunu oynanıyormuş. Asya aklından yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir sayı tutuyormuş. Tuttum diyor yedi yüz ile sekiz yüz arasında. Tuttuğu sayının ona, on ikiye ve on sekize bölünmesinden elde edilen kalanları sırasıyla Eylül'e söylüyor. Nasıl oyunsa. Bak diyor ona, on iki, on sekize bölümden kalanlar şunlar diyor. Sonra Eylül de Asya'nın aklından tuttuğu sayıyı buluyor. Evet. Asya Eylül'e kalan olarak sırasıyla üç, beş, on bir sayılarını söylemiştir diyor. Kısaca şunu demek istiyor bize aslında. Şimdi bir tane tuttuğu sayı mesela A olsun. A'yı ona bölmüş, tamam mı? Kalan kaç? üçtür. Sonra bu A'yı on ikiye bölmüş. Şurada bakın on ikiye bölmüş. Sonra kalan beş demiş. Aynı A'yı on sekize bölmüş. Kalan da on bir demiş. Tamam. E şuralara biz şimdi X, Y, Z diyelim. O zaman A sayımız burada.
on x artı üçe eşit olur. Aynı şekilde on iki y artı beşe ve de on sekiz z artı on bire eşit olur. Biz şimdi buradaki üçü, beşi, on biri nasıl yok edebiliriz? Baktığımız zaman her yere biz yedi eklesek arkadaşlar bakın. yedi eklediğimiz zaman buraları paranteze alabiliriz. Bakın burası a artı yedi olur. Burası on x artı on olur. Yani on parantezinde x artı bir olabilir. E burası on iki parantezinde y artı bir olur. Çünkü orası on iki olmuştu. Burası da on sekiz parantezinde z artı bir olur. O zaman anlarız ki bu on, on iki, on sekizin ortak katı, yani OKEK'i bulmamız lazım arkadaşlar. on, on iki, on sekiz. Şimdi on, on iki, on sekizin ekokunu da uzun yoldan bulalım bakalım. Değişik olsun. ikiye böldük beş, altı, dokuz. ikiye böldük üç, üçe böldük bir, üç, üçe böldüm bir, beşe böldüm bir. Şimdi bunları çarpmam gerekiyor. dört, dokuz, otuz altı, otuz altı çarpı beş, yüz seksen. Evet. OKEK'i yüz seksen bulduk ama işimiz bitti mi? A artı yedi eşittir yüz seksen diyecek miyiz? Demeyeceğiz. Neden? Bak şurada yukarıda bir şart vardı. Diyordu ki Asya aklından yedi yüz ile sekiz yüz arasında bir sayı tuttu diyordu bize. O zaman bu yüz seksenin katlarını alacağız. yüz seksen, üç yüz altmış, yedi yüz yirmi var bakın bunun katını alırsak yedi yüz yirmi var yani. Şimdi biz o zaman A artı yediyi yedi yüz yirmiye eşitleyeceğiz. Evet, buradan A'yı yedi yüz on üç bulacağız. A buymuş. Peki bize sorulan neydi? Aklından tuttuğu sayının rakamları toplamı. Bir an paniklemeyeceğiz, yedi yüz on üç şıklarda yok diye benim gibi paniklemeyin. E, rakamlarını topladık. yedi, on, on bir dedik ve D şıkkını bulduk arkadaşlar. Ve hemen geçtik diğer sorumuza. A, B, C ve D pozitif tam sayılardır. Tamam. EBOB A B on iki. EBOB C D on sekiz. Tamamdır. Artık öğrendik. Ne yazıyoruz? EBOB A B on iki ise A yerine on iki K, B yerine on iki M yazabiliriz. Sonra aynı şekilde EBOB C D de on sekizmiş bakın EBOB C D. O zaman C'ye on sekiz N, D'ye de on sekiz T diyebiliriz. Bak EBOB ya. Demek ki A ile B on ikinin bir katı, C ile D de on sekizin bir katıymış. Buradan onu anladık. Sonra gelelim bakalım aşağılarda ne diyor bize. Diyor ki birinci verilende A çarpı C çarpımı otuz altı ile tam bölünür. A çarpı C yani şu ikisinin çarpımı acaba tam mı bölünecek? Bakalım A çarpı C dediğimiz ne oluyor?
on iki K çarpı on sekiz T acaba otuz altının bir katı mı? Bak şimdi nasıl anlarım ben bunu? otuz altı nedir? dört çarpı dokuzdur değil mi? Burada dört ve dokuz çarpanı varsa o zaman otuz altıya tam bölünecek. Peki dört demek nedir? iki çarpı iki. E bunun içinde bir iki var. Bunun içinde de bir iki var. dörde bölünür. Peki dokuza bölünüyor mu? E dokuza bölünmesi için de burada on sekiz var zaten. Değil mi? dokuzun katı demek ki bu otuz altının katıymış. Yani şöyle de yapabilirdik. on iki ile on sekizi çarpardık. İşte bu otuz altının katı mı diye bakabilirdik. O zaman bunun tam bölündüğünü bulmuş olduk. Birinci doğrudur dedik. Peki ikincide ne diyormuş? A kare artı B kare on altı ile tam bölünür diyor. A kare artı B kare. Peki A'mız on iki K'ydı. Karesini aldık. yüz kırk dört K kare oldu. B neydi? B de on iki M'ydi. Bunun da karesini aldık. yüz kırk dört M kare oldu. Peki yüz kırk dört parantezini alabiliriz buraya. K kare artı N kare. Peki bu on altının katı mı acaba? on altının katı mı? Şimdi yüz kırk dört on altının kaç katı oluyor? on altı ile dokuzu çarptığımız zaman yüz kırk dört olur. Evet, bu o zaman dokuz katı. Demek ki on altı ile tam bölünüyormuş. İkinci de doğruymuş. Mantığımız bu. Hemen üçüncüye geçtik. Diyor ki A kare çarpı D. A kare neydi A kare? yüz kırk dört K kare. D neydi? on sekiz T seksen bir ile tam bölünür mü diyor. Hemen bakalım. seksen bir neydi? dokuzun karesi. E on sekizin içinde bir dokuz çarpanı var. yüz kırk dört rakamlarını topladık. dört, dört daha sekiz, bir daha dokuz. dokuzun katı. Bunun içinde de bir dokuz çarpanı var. O zaman bu seksen bir ile tam bölünüyor. Bak böyle pratik olarak bulabiliriz arkadaşlar. O zaman bu üçüncü de doğruymuş. Demek ki nerede cevabımız? Evet, E şıkkında bir, iki, üç hepsi daima doğrudur. Ve arkadaşlar geldik artık son sorumuza. Diyor ki kenar uzunlukları iki üzeri yedi, üç üzeri dört çarpı beş metre ve iki üzeri beş, üç üzeri üç, beş üzeri iki metre olan dikdörtgen biçimdeki arazi. Hemen o zaman bir dikdörtgen şeklinde arazimizi bir çizelim. Kenar uzunlukları neymiş? iki üzeri yedi, üç üzeri dört, beşmiş. Öbürü iki üzeri beş, üç üzeri üç, beş üzeri ikiymiş. Dikdörtgen biçimdeki arazimiz. Ve diyor ki kenar uzunlukları A metre olan eş kare parsellere ayrılıyormuş. Bak şöyle A birimmiş buralar. Kare parsellere ayrılıyormuş. Yani gene mantık ne? Büyüğün içinde küçük arıyoruz. Ne bulacağız? OBEB bulacağız. Bunların OBEB'ini bir bulalım bakalım. Şimdi ortaklara baktık. iki üzeri yedi, iki üzeri beş. Küçük olan kuvveti alacağız. Yani burada OBEB'imiz buradan bir iki üzeri beş gelecek. üçlere baktık. üç üzeri dört, üç üzeri üç, küçük olan üç üzeri üç. beş, beş üzeri iki. O zaman buradan da beşi aldık. İşte bu bizim OBEB'imiz. Yani bizim bu Kenar uzunluğumuz var ya A. Bunun en büyük değeri bu olabiliyormuş. OBEB. Peki ama ne diyor bize? Burada A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? İşte bizim bu A'lar her biri bunun bölenleri kadar olabilir arkadaşlar. O zaman bunun bölen sayısını bulacağız. Bölen sayısını nasıl buluyorduk? Çarpanlara ayırıyorduk. E bu ayrılmış. O zaman üstleri birer arttırıyorduk. beşi bir arttırdık altı. üçü bir arttırdık dört. Bu bir, bir arttırdık iki. Çarpıyoruz. altı kere dört yirmi dört. iki ile çarpıyoruz. kırk sekiz buluyoruz. İşte bizim cevabımız burada A'nın alabileceği kırk sekiz farklı değer varmış arkadaşlar. Ve evet, böylece de dersimizi bitirdik. OBEB OKEK derslerimizi bitirmiş olduk arkadaşlar. Ne yapacağız? Diğer derslerimizde görüşmek üzere o zaman. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve diğer derslerimizde görüşmek üzere. Neyse çok uzatmayalım. Hadi görüşürüz.